Hilal-i Ahmer adıyla ilk defa Kızılay kuruluyor. Kuruluş amacı savaşta yaralı askerlere yardımcı olmaktır. Hastane koğuşunda yaralı askerlere ne yapılıyor?
Yardım.
Yardım yapılıyor. Atatürk bin dokuz yüz otuz beş yılında Hilal-i Ahmer ismini Kızılay olarak değiştirmiş. Zamanla tekrar değiştirerek bugünkü Türk Kızılay olarak değiştirilmiş.
Öncelikle e, bu sene L G S'ye gireceğim.
Evet.
Fen lisesini kazanmak istiyorum. Çünkü hayalim doktor.
Evet. Doktor hanım iki tane vereceğim. Öyle. Doktor hanım iki tane vereceğim. Afiyet olsun. Ben teşekkür ederim. Bu hafta çok kıymetli bir haftadır aslında. Kızılay Haftası. Biz de Kızılay Haftası kapsamında dedik ki ne yapalım, ne bir okulumuzu ziyaret edelim. Sadece Kızılcık'taki kızlarımızı, hocalarımızı, öğretmenlerimizi ziyaret edelim. Kızılay'ın fonksiyonunun ne olduğunu, yani bu dünyada bulunmamızın en önemli şeylerinden bir tanesinin ve dünyadaki en büyük iyilik hareketlerinden bir tanesinin olduğunu güzel için çalışmaya devam ediyor. Ben açıkçası öncelikle bütün memleketimizde Kızılay Haftası'nı tebrik ediyorum. Dünyanın belki yedi ayrı bölgesinde, belki yüzden fazla ülkede Türk Kızılay'ı yüz sekiz ülkede farklı alanlarda evet, delegasyonla birlikte çok ciddi anlamda büyük bir iyilik hareketinin temsilcisidir Kızılay.
yüz sekiz ülkede, altmış iki ülkede delegasyon var.
Hem Osmanlı'nın en büyük miraslarından bir tanesidir. Hem o mirası biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne devam ettirdik. Yani yıllara, aylara, haftalara sığmayan önemli bir harekettir aslında Kızılay.
Benim aynıdır.
İsmail'cim sen güzel günlerde kullanmanı istiyorum. Bunu güzel günlerde kullanmanı istiyorum.
Hayırlı olsun. Ama bunları Kızılay'ın verdiğini de biliyorum. Bu hediyemiz size. Kızılay'ımızın hediyesi, ülkemizin hediyesi. Teşekkür.
Kurban Özdaş, Erciş Kızılay Şube Başkanıyım. Bugün dört, yirmi dokuz Ekim dört Kasım arası kutlanan Kızılay Haftası'nı bu okulumuzda kutlamak ve çocuklarımızı gönüllü olma konusunda bilgilendirmek amacıyla burada bulunduk. Sağ olsun, çok teşekkür ederiz. İlçe Kaymakamımız Doktor Nuri Mehmet Beyoğlu'nun teşrifleriyle bu çocuklarımıza desteklerimizi devam ettirdik. Ayrıca burada hem çocuklarımızı deprem, yangın, sel konusunda bilgilendirme hem de yeryüzünde bir iyilik hareketi olan Kızılay'la ilgili bilgi vermek amacıyla bugün burada bulunuyoruz. Ayrıca bugün bu okulumuza bir kısım kısa kırtasiye desteğinde de bulunduk. Çocuklarımızı sevindirmek. Bildiğiniz gibi Kızılay yeryüzünde Türkiye'nin görünen iyilik hareketidir, görünen yüzüdür.